Evet sevgili arkadaşlar, Mavi Set 3. kitap Ders Anlatım Föyü 18, konumuz kuantum fiziğine giriş. Konumuz kuantum fiziğine giriş ama şu an biz burada siyah cisim ışıması konusunu anlatacağız. Siyah cisim ışıması konusuyla alakalı son 5 yılda bir tane soru geldi. Siyah cisim ışıması. Şimdi kuantum mekaniğinin kurucusu Max Planck sayılır. Planck'a Dirac, Heisenberg, Bohr ve Einstein katılmışlar ve kuantum mekaniğine katkıda bulunmuşlar. Schrödinger ise kuantum mekaniğinin denklemlerini ortaya koymuş ve atomun tüm yapısal değerlerini, davranışlarını şu anki günümüzdeki şekliyle formülize etmişlerdir. Sıcaklığı 0 Kelvin'den fazla olan her madde elektromanyetik ışıma yapar. Isı sıcaklık konusunda ifade edilmişti. Mutlak sıcaklık denilen sıcaklığa geldiği zaman, yani 0 Kelvin ya da eksi 273. Dolayısıyla eksi 273 santigrat derece ya da 0 Kelvin'in altında zaten moleküller hareket etmiyorlar. Bu sıcaklıkta ölü oluyorlardı. Biz bu sıcakta mutlak sıfır noktası diyorduk. Bunun üzerindeki her madde ışıma yapar. Bu ışıma maddeyi oluşturan taneciklerin titreşim hareketiyle oluşur. Bu elektromanyetik ışımanın şiddeti taneciklerin titreşiminin şiddetine ve dolayısıyla maddenin sıcaklığına bağlı olarak değişir. Bu ışımaya termal ışıma denir. Üzerine düşen ışığın tamamını soğuran ve her dalga boyunda ışıma yaptığı düşünülen cisimlere siyah cisim denir. Siyah cisim sıcaklığın etkisiyle yaptığı ışımaya siyah cisim ışıması ifadesi kullanılır. Isıtılan demir çubuk, kor halindeki kömür ve güneş iyi bir siyah cisimdir. Siyah cisimlerden yapılan ışımanın tamamı görünmez. Çünkü biz insan olarak elektromanyetik dalga spektrumunda görünür ışık denilen yeri sadece göz olarak biz algılamaya kabiliyetli yeterliyiz. Orası da kırmızıdan başlıyor da kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor şeklinde bu ışınların arasını biz görebiliyorduk. Onların dışındakileri zaten göremiyorduk. Dolayısıyla siyah cisimlerinden yapılan ışımanın tamamı görünmez. Işıma görünmeye başlarsa ilk renk kırmızı, sonra turuncu, sonra sarı şeklinde devam eder. Siyah cisimler görünür frekansta kırmızı renkte ışıma yaparken cismin sıcaklığı arttıkça sırasıyla turuncu, sarı, yeşil ve mavi renge doğru değişen ışımalar yaparlar. Optikten bilmiş olduğumuz kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Sağ tarafa doğru frekansımız artar. Sağ tarafa doğru kırılma indisi artar. Sağ tarafa doğru enerji artar. Sol tarafa doğru da dalga boyu artar. Yani enerji azalır. Dalga boyu ile enerji ters orantılıdır.
Burada sıcaklığa bağlı közden itibaren 1000 Kelvin'le başlamış. Yukarı doğru 2000 Kelvin gün doğumu, 3000 Kelvin akkor teli lamba, 5000 Kelvin floresan lamba, 6000 Kelvin, 7000 Kelvin işte halojen lamba, led lamba, güneş yüzeyi de aynı şekilde. Yukarı doğru çıkıldığı zaman 10.000 Kelvin'de Rigel yıldızın sıcaklığı şeklinde ifade edilmiş. Duvardaki bir delik siyah bir cisimden daha siyah gözükür. Çünkü siyah bir cisimden az da olsa sahip olduğu enerjiyle alakalı olarak etrafına ışıma yapılır ve parlak olarak mesela en azından duvardaki bir deliğe göre daha ışıklı bir şekilde etrafa enerji yaymaktadır çünkü. Ancak siyah deliğe giren ışık iç kısımda soğurulur ve dışarıya çıkamaz. Bu nedenle oldukça siyah bir görünümü vardır. Siyah cisimler bu şekilde davranırlar. Bu modelleme olarak bunu dışarıdan bir tane ışık ışınımız şöyle gönderildiği zaman iç taraftaki yüzeye çarpar. Yüzeye çarptığı her çarpışta da sahip olduğu enerjinin bir kısmını o yüzeye aktarır. Ta ki bütün enerjisini o iç tarafta harcayınca kadar. Şekildeki gibi yalnız bir yerinde delik olan içi boş kapalı bir cisimde delikten giren ışınlar iç kısımdaki çoklu yansımalar sonucunda tamamen enerjilerini kaybeder, yani soğurulur. Cisimden çıkan ışın sadece çeperlerdeki atomların temel hareketiyle meydana gelir. Bu model bir siyah cisim ışıması modelidir. Siyah cisimlerin her dalga boyunda ışıma yaptığı deneylerde ispatlanmış. Ancak bazı dalga boylarında ışıma şiddeti daha fazla olmakta. Işımanın tepe yaptığı şiddete sahip dalga boyu cismin sıcaklığı ile ters orantılıdır. Siyah cisim ışımasında malzemenin türü ışımayı etkilemez. Grafikte 3000 Kelvin sıcaklığında tepe değeri angstrom şeklinde verilecek buradaki dalga boyları. Şimdi 3000 Kelvin sıcaklığındaki tepe değeri A, 4000 Kelvin sıcaklığındaki tepe değeri B, 5000 Kelvin sıcaklığında tepe değeri C noktaları olup görüldüğü gibi 1 mikrometreden 0,5 kilometre kadar ilerlemekte. Mikrometre şeklinde burada dalga boyumuz gösterilmiş. Dolayısıyla sıfıra doğru yaklaştığı zaman 3000 Kelvin'den 4000, 5000 şeklinde sıfıra doğru sıcaklığımızın, yani ışıma şiddetinin arttığını görebiliyoruz. Siyah cisimlerin yaptığı ışımanın şiddetinin çeşitli sıcaklık değerleriyle dalga boyuna bağlı değişim grafiğini gösterilen grafik aşağıdaki gibi ifade edilmiş. Grafikte kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi bölgelerde işaretlenmiş.
Grafiğe bakılarak aşağıdaki yorumlar yapılabilir. Bir klasik fiziğe göre dalga boyunun ışık şiddetine göre değişim grafiği var. Klasik fiziktekine bakıldığı zaman hiçbir tik yapmadan dalga boyu sonsuzdan sıfıra doğru yaklaştığı zaman enerjinin de yani ışıma şiddetinin sürekli büyüdüğü, arttığı gözlenmekte. Ama diğer deneysel verilere bakıldığı zaman bunun bir yerde pik yapıp tekrar sıfıra doğru indiği gözlenmiş. Dolayısıyla cismin sıcaklığı arttıkça grafiğin tepe noktası yukarı doğru yükselir. Işıma şiddeti de artar. Aynı zamanda sıcaklık arttıkça yayınlanan ışıma uzun dalga boyundan kısa dalga boyuna doğru kayar. Yani ışıma kızılötesi bölgeden mor ötesi bölgeye doğru kayar, hareket eder. Bu duruma Wien yer değiştirme yasası şeklinde ifade verilmiştir. Işıma yapan maddenin sıcaklığı Kelvin cinsinden T, eğrinin tepe yaptığı andaki dalga boyu metre olarak lambda max ise lambda max çarpı T eşittir 2,898 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bunu sorularda rakam olarak sordukları yerlerde genelde 2.9'a ya da 3'e yuvarlayarak veriyorlar. Wien sabit olarak geçer buradaki. Yani lambda max çarpı T sıcaklık ışıma şiddeti eşittir Wien sabiti şeklinde. Wien sabiti şeklinde bunu yazabiliriz. İkincisi, cismin yayınlandığı toplam ışıma gücü ve frekansı sıcaklık ile birlikte artar. Işıma şiddeti dalga boyu grafiğinin altında kalan toplam ışıma gücünü verir. Yani bize verdikleri grafiklerde diyelim ki ne şöyle birkaç tane grafik verdiler. Bunların dediler ki ne şu üstteki A, alttaki B'dir. Işıma güçleri büyük küçük kıyaslama yapacak olursak B'nin altındaki alanı şöyle maviyle taramış olalım. B'nin altındaki toplam o alan onun ışıma gücünün toplam değerini verir. A'nın altındaki alan ise sevgili arkadaşlarım şurası daha fazla. Dolayısıyla biz bunların direkt tüm toplam ışıma güçlerinin değerleri nedir diye sordukları zaman altlarındaki alan fiziksel olarak bulamayız ama matematikten buradaki şeyleri integralden hesaplanabilir eğer rakam olarak sorarlarsa. Yani sıcaklık arttıkça, tekrar söyleyelim, sıcaklık arttıkça ışıma şiddeti artıyor. Dolayısıyla dalga boyumuz sıfıra doğru yaklaşmış oluyor. Işıma gücü de artıyor.
Klasik yaklaşımla bu alan kısa dalga boyuna doğru yaklaştıkça artarak sonsuza doğru gitmesi lazım. Şöyle klasik fizikteki verilerden böyle bir şey çıkması lazım. Bu da mor ötesi felaket anlamına gelir. Ama yapılan deneylerde bir yerde maksimum ışıma yapıp arkasından sıfıra doğru indiği gözlenmiş. Maksimum ışımayı yaptığı I max yapalım şuraya. Yani ışıma şiddetinin maksimum anlamında. Oradaki ışımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyuna biz lambda max diyoruz. Aslında lambda max'tan kastedilen en büyük ya da maksimum dalga boyu anlamı değil. Lambda max diye ifade ettiğimiz yer ışımanın maksimum olduğu yer. Işımanın maksimum olduğu yerdeki dalga boyunun ismine lambda max demiş oluyoruz. Dolayısıyla lambda max çarpı T eşittir Vn sabiti. Hatta mesela günlük hayatımızda da bu lambda çarpı T eşittir Vn sabiti ile alakalı eskiden işte hastaneye gittiğimiz zaman termometrelerle işte koltuğumuzun altına ya da ağzımıza mesela bir koyuyorlar. Sıcaklığımızı o şekilde ölçüyorlardı. Şimdi direkt vücudumuzdan yayınlanan frekans ve dalga boyuna işte bakarak uzaktan hiç dokunmadan ya da bir termometreyle mesela işte ölçüm yapmadan vücudumuzdan yayınlanan ışıma şiddetinin değerine göre bu formülden faydalanıp sıcaklığımızın ne olduklarını ölçümü yapabiliyoruz. Hemen yüzümüze tutulan o işte aletle 35 derece, 36 derece şeklinde ifadeleri kullanabiliyoruz. Grafikte görüldüğü gibi bu durum klasik fizikte açıklanamamakta. Bu durum Max Planck tarafından ortaya atılan iki teoriyle işte aşılmıştır, söylemiştir. Kor halindeki maddelerden gelen ışımalar üzerinde yaptığı çalışmalarda Planck'ın bulduğu matematiksel fonksiyon büyük dalga boylarında klasik fizik yasalarıyla aynı sonuçları vermekte ve kısa dalga boylarında da deneysel sonuçlara uymakta. Planck hipotezi dediğimiz bir, ışıma enerjisi ancak kesikli değerlerde yani kuantumlar halinde soğurulup yayınlanabilir. Bu ışıma enerjisi ışımanın frekansıyla doğru orantılıdır. Yani E eşittir H çarpı F. Buradaki H Planck sabiti, N yörünge buradaki numarası 1'den başlar. 1, 2, 3, 4 gibi rakamlar ile ifade edilir. Dolayısıyla bir enerjinin sahip olduğu büyüklük N çarpı H çarpı F şeklinde yazılabilir.
Burada n kuantum sayılarındandır. Yani her bir kuantumlu enerji değeri atom için farklı bir kuantum durumuna karşılık gelir. H ise Planck sabiti olup evrensel değere sahiptir. 6,62 10 üzeri eksi 34 Joule saniyedir. Kendisi sordukları sorularda verecek bunu. Atomlar, ikincisi, atomlar foton denilen kesikli paketçikler halinde enerjiyi yayar ve ya da absorbe eder, yani yutarlar. Bu olay atomların enerji düzeyleri arasında geçişi sırasında gerçekleşir. Atom üst enerji düzeyinden alt enerji düzeyine geçişi yaparken, temel enerji düzeyinden üst enerji düzeyine çıkarken enerji alır, tersinde ise enerji verir. Yani bir üst yörüngeden Bohr atom modelinde söylenen enerji, elektron herhangi bir sebeple üst yörüngeden başka bir yörüngeye geçtiğinde aradaki fark kadar enerji dışarıya foton olarak salar şeklinde buradaki yazılan şey onunla alakalı. Komşu iki kuantum düzey arasındaki enerji farkı delta eşittir H çarpı F. H çarpı F denilen şeyimiz ışıma, yani foton ile hesaplanır. Dalgalarda hız eşittir lambda çarpı F eşitliği vardı. Buradaki formülümüzdeki F, yani frekans gördüğümüz yere yerine yazacak olursak enerjimizin HC bölü lambda formülü ile ifade edildiğini görebiliriz. H Planck sabiti, C'de ışık hızı zaten o da sabit. Dolayısıyla enerji direkt dalga boyuyla doğru ters orantılı. Kırmızıdan kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor dediğimizde sağ tarafa doğru dalga boyu azalıyordu. Dalga boyu azalır. Sağ tarafa doğru dalga boyu azaldığından sağ tarafa doğru enerji de artar. Yani büyür. H ile C'nin çarpımı yaklaşık değerdir bu. 12.400 elektronvolt çarpı angstrom şeklinde alınır. Kendisi verdiği zaman biz bu HC çarpımını 12.400 alabiliriz. Onun dışında tam çarpımı rakam olarak 12.400 yapmaz. O yüzden çıkan sorularda ona dikkat etmek gerekir. 1 angstrom 10 üzeri eksi 10 metre büyüklüğüne eşittir. Fotonların enerjisi oldukça küçük olduğu için enerji birimi olarak elektron volt kullanılır. Yani bir elektronun 1 voltluk potansiyel altında hızlandırılmasıyla ortaya çıkan enerji anlamında kullanılır. Q çarpı V şeklinde yazabiliriz. Q burada bir elektronun yükü 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb. 1 volt ile çarpılınca da karşımıza onun sahip olduğu enerji büyüklüğü çıkar. Sorularda EC çarpımı elektron volt angstrom cinsinden, dalga boyu angstrom cinsinden verilirse enerji de elektron volt olarak bulunmuş olur.
Birinci örneğimiz, dalga boyu 5000 angstrom olan mavi ışığın enerjisi kaç elektron volttur? HC çarpımı 12.400 alabilirsiniz demiş. Enerji formülümüzü hatırlayalım. H çarpı C bölü lambda demekti. HC çarpımını kendisi 12.400 olarak vermiş. Lambdamız da burada 5000. Sadeleşmeleri yaptığımız zaman 124 bölü 50. Buradan da hatta bunu 2 ile çarparsak 248 bölü 100 yapar. Onu da 100'e böldüğümüz zaman 2,48 elektron volt olduğunu bulmuş oluruz. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci örneğimiz XY fotonların dalga boyları sırasıyla lambda ve 2 lambdadır. Enerjilerin sırasıyla EX, EY olduğuna göre oranları neye eşittir? EX gördüğümüz üzere HC bölü lambda, diğeri için de HC bölü 2 lambda yazar ve birinciyi aynen yazar, ikinciyi ters çeviri çarparsak karşımıza oranımız 2 olarak çıkar. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü soru. Isıtılmış bir cismin ışıma şiddeti dalga boyu grafiği şekildeki gibi veriliyor. Lambda 1, 2, 3 dalga boyları görünür ışık ise bu dalga boyları hangi renklere ait olabilir? Hemen hatırlayalım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Dalga boyu sağ tarafa doğru azalır. Şöyle yazalım. Dalga boyu azalır. Grafiğe bakınca en sol tarafta 0 var. Yani en küçük olan. Buradaki verilerden en küçük dalga boyu lambda 1. Sonraki dalga boyu lambda 2. Sonraki dalga boyu lambda 3 gözüküyor. Yani en büyük dalga boyu yukarıdaki şekle bakılınca lambda 3'ü eğer kırmızı olarak alırsak lambda 2 onun sağındakilerden birisini olarak almamız gerekiyor. Ya da lambda 1 en küçük dalga boyu, orası en büyük enerji demek. O yüzden o lambda 1 mesela mor olursa diğerleri mavi, yeşil, sarı gibi şeyler olması gerekiyor. O yüzden lambda 1 kırmızı olma ihtimali kesinlikle yok. Çünkü lambda 1'i kırmızı olarak alırsak enerjisi en büyük gibi almış oluruz ki tam tersi kırmızı aralarında lambda kırmızı en büyük nokta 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 lambda mor ise en küçük. O yüzden kırmızı olanların hepsini attık. Mavi ya da yeşillerden birisi olabilir.
Lambda 3'ün yani dalga boyu en böyle büyük olanında işte mavi ya da mor. Buradaki zaten verilen mor yok. O yüzden mavi olma ihtimali yok. Dolayısıyla bu şeylere bakıldığı zaman lambda 1 enerjisi en büyük olan, lambda 3'te enerjisi en küçük olan, bu sıralamaya bakıldığı zaman B seçeneğinde mavi en büyük enerji, arkasından sarı, arkasından kırmızı şeklinde sıralama olabilir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü örneğimiz, sıcak bir cisimden yayılan ışımanın şiddetinin ışımanın dalga boyuna bağlı grafik şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde. Cisimden yayılan ışıma şiddeti maksimum olduğunda ışımanın dalga boyu da maksimum olmaktadır. Bu yanlış. Işımanın en büyük olduğu yerdeki dalga boyuna biz lambda max diyoruz. Değilse buradaki lambdaları sıraladığımız zaman lambda 3 dalga boyu en büyük olandır. Sonra lambda 2, sonrasında da lambda 1. Ama buradaki bizim lambda max olarak ifade ettiğimiz lambda 2 olarak gösterilen. Çünkü burada ışıma maksimum değerinde. O yüzden birinci öncülümüz yanlış. I şiddetli ışımaların dalga boyu lambda 1'de, lambda 1'de, lambda 3'te olabilir. Doğru. Çünkü şu an bakıldığı zaman I şiddetindeki ışıma lambda 1 ve lambda 3'te büyüklük olarak birbirlerine eşit gözüküyor. İkinci öncülümüz doğru. Işıma kısa dalga boyuna kaydıkça ışıma şiddeti sürekli artar. Klasik fizikte öyledir. Modern fizikte bir yerde tik yaptıktan sonra tekrar sıfıra doğru aşağı doğru iner. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Yalnız iki doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci örneğimiz. Sıcaklığı T olan bir cisimden yayılan ışımanın şiddetinin ışımanın dalga boyuna bağlı grafiği şekildeki gibi gösterilmiş. Buna göre bu cismin sıcaklığı yükseltildikten sonra cisimden yayılan ışımanın şiddetinin ışımanın dalga boyuna bağlı grafiği şekildeki 1, 2, 3, 4, 5 ile gösterilen grafiklerden hangisi olabilir demiş. Verilen şekle göre ışıma diyor sıcaklığı yükseltilirse demiş. Lambda çarpı T eşittir Vn sabitiydi. Dolayısıyla sıcaklık eğer yani ışıma şiddeti artıyorsa yanındaki lambdanın küçülmesi lazım. Yani sola doğru kayması lazım. Sola doğru kayacaksa sıcaklığının yani ışıma şiddetinin yani enerjisinde aralarındaki en büyük olan olması lazım. Dolayısıyla Bu verilen grafiğe bakıldığı zaman bizim şu anki verilene bakınca en büyük olan yer buradaki 5 numara gözüküyor. Fakat 5 numarada bizim sıfıra ulaşmadığımızı, sıfırın yukarısında bir değerde kaldığımızı görüyoruz. Sıfırın yukarısında bir değerde olamayız. Yani hepsi tik yaptıktan sonra tekrar dalga boyu sıfır olduğunda sıfır enerjiye inmiş olması lazım. Yani şurasını lambdayı biz sıfır yaptığımız zaman 0 çarpı t eşittir 0 şeklinde karşımıza bir değer çıkması lazım. O yüzden o olmadığı için ondan sonraki en büyük olan 4 numaralı gösterilmiş, cevabımız D seçeneğidir. Altıncı örneğimiz. Foton enerjisi E, frekansı F, dalga boyu lambda, ışık hızı C, Planck sabiti H olmak üzere hangisi boşlukta tüm fotonlar için daima aynıdır şeklinde ifade kullanılmış. Bizim buradaki verilenlerden H Planck sabitidir. Yani bütün fotonlar için büyüklük olarak aynı büyüklüğe eşit. Buradaki boşlukta dediği için tüm fotonlar için C denilen şey de aynı. Dolayısıyla E eşittir HC bölü lambda şeklinde. Yukarıdaki verilen grafikte H ile C'nin çarpımı olan bir şık yok. O yüzden H ile C'yi yalnız bıraktığımız zaman E çarpı lambda karşımıza gelir. Dolayısıyla E çarpı lambda da B seçeneğinde gösterilmiş. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Yedinci örneğimiz. Bir cisimden yayılan ışımanın şiddetinin dalga boyuna bağlı grafik şekildeki gibi gösterilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı, klasik fizik yalnız iki grafiğini açıklar. Doğrudur. Çünkü klasik fiziğe göre dalga boyu sıfıra doğru geldikçe enerjinin, yani ışımanın çok işte büyüyerek sonsuza doğru gittiğinde sonsuz olması gerekir. Da mor ötesi felaket deniyordu senaryo olarak. Dolayısıyla o yanlıştı, bir yere tik yapıp tekrar eski haline, yani sıfıra doğru inmesi lazımdı. Birinci öncülümüz doğrudur. Bir grafiğinin Planck kuantum hipoteziyle açıklanmıştır, doğrudur. Lambda çarpı T eşittir Wien sabiti, Wien kayma yasası deniyordu. Bir grafiği deneysel sonuçlara göre çizilmiştir. Bu da doğrudur. O yüzden her üçü de doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir.
8. örneğimiz siyah bir cisimde bir atomdan n eşittir 2 kuantum düzeyinden n eşittir 1 düzeyine inen fotonun enerjisi 6,6 10 üzeri eksi 19 Joule olarak gösterilmiş. Frekansı nedir? Hemen E eşittir H çarpı F demekti. E'nin büyüklüğünü 6,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 olarak vermiş. Planck sabitimiz 6,6 çarpı 10 üzeri eksi 34 olarak veriliyor. Çarpı frekans. Buradan F'yi yalnız bırakalım. 6.6'lar birleri sadeleştirirler. 10 üzeri eksi 19 bölü 10 üzeri eksi 34. Eksi 34 yukarı çıkarken artı olarak çıkar. 34'ten 19 çıktığı zaman da geriye 15 kalır. 10 üzeri 15 Hertz çıkar. Cevabımız E seçeneğidir.